İnsan iyilik yaptığı sürece Müslümandır, kötülük yaptı mı derhal kafir olur. İnsanın kafirlik derecesi bozduğu ayetlerin sayı ve büyüklüğüyle ölçülür. Kimse bir ayeti bozarak kafir olur, kimse on ayeti bozarak kafir olur, kimse kırk ayeti bozarak kafir olur. Fark etmez, ister bir ayeti boz, ister bin ayeti boz, artık kafirsin. Yani bir ayeti bozmak yeter ki insan kafir olsun. Peki ayeti bozmak nedir? Mesela Allah Kur'an'da anne ve babaya of bile deme diyor. Şimdi ben bu emirden çıkarsam kafir olarım. Tevbe etmez veya tevbem kabul olunmazsa kafir kalarım. İnsan bozduğu tüm ayetlere tevbe ederse Müslüman olur. Mesela şöyle: Ya Rabbi sen Kur'an'da bana anne ve babaya of bile deme dedin fakat ben onları incittim. bir. Ya Rabbi sen bana dinde parçalanmayın dedin fakat ben parçalandım. iki. Şimdi ben iki ayete tevbe ettim. İki ayeti tasdik ettim. Onları inkar etmedim. Affedildiğimi ise bilemem. Bunu ancak ahirette bileceğim. Ancak Allah beni affettiyse kafirlikten kurtulmuşum. Üç günah, iki günahtan da temizlenmişim. Ve ahiret günü bu günahlara göre cevap vermeyeceğim. Fakat bu dünyada bu günahlarıma göre ceza çekeceğim. Yani kefaret vereceğim. Ancak ben bu günahlara tevbe etmeden ölseydim kafir olarak ölecektim. Veya tevbe etsem bile Allah tevbemi kabul etmeseydi kafir olarak ölecektim ve cezamı cehennemde çekmeli olacaktım. Allah korusun. Şimdi ben bunu misal olarak söyledim. Öyle insanlar var ki bir sürü ayete tevbe etseler bile, bile bir ayete tevbe etmeden öldükleri için cehennemlik olurlar. Mesela bidat dini yaratanlar. Böyle insanlar iyilikseverdirler. He, namaz kılırlar, çok şey yaparlar ancak bir bidatlerine göre, bir bidat inançlarına göre cehennemlik olurlar. Çünkü bir bidat inanç əsrlər boyu Müslümanların parçalanması demektir ve Müslümanların savaşarak, birbirini öldürerek, kardeş kanı dökerek cehenneme düşmesi demektir. Tevbenin kabul olunma əlamətini deyəcəm. Tevbe edən çirkin işi tərk edərək huzura kavuşmuşsa, tevbesi kabuldür demek. Yeniden doğrusunu Allah bilir. Tevbe edən çirkin işi tərk etməmişsə, tevbe etmiş sayılmaz veya tekrar günaha girmiş sayılır. Böylesi tevbesini təzələməlidir. Allah emanet olun.